Kadim Yapı Tadilat olarak Kayseri'de kapalı alan, sundurma ve otopark üstü yapılarınızın projelendirme, imalat ve güçlendirme işlemlerini en kaliteli şekilde gerçekleştiriyoruz. Çelik ve betonarme sistemlerle güvenlik ve dayanıklılığı bir arada sunarken, mühendislik yaklaşımlarımızla sağlam ve uzun ömürlü çözümler üretiyoruz. Temelden drenaj sistemlerine, su yalıtımından zemin betonuna kadar her detayı titizlikle ele alarak, ağır insan ve araç trafiğine dayanıklı yapılar inşa ediyoruz. Kadim Yapı Tadilat ile kapalı alan ve sundurma yapımı güvenle planlanır. Sadece üstü kapatmak değil, güvenli ve dayanıklı yapılar inşa ediyoruz. Sundurma ve kapalı alanlar yoğun insan ve araç trafiğine dayanacak şekilde yapılır. Otopark üst örtüsü ve araç sundurmaları uzman mühendislik hesaplarıyla planlanır. Çelik ve betonarme taşıyıcı sistemlerle sağlam yapı iskeleti oluşturuyoruz. Zemin kaplama ve drenaj sistemleri ile güvenli kullanımı sağlıyoruz. Su tahliyesi ve yağmur gider sistemleri düzgün çalışacak şekilde uygulanır. Tadilat ve güçlendirmede yapı sistemlerini birlikte değerlendiriyoruz. Uzun yıllar güvenle kullanılacak kapalı alanlar için doğru planlama şart. Kayseri'de kapalı alan, sundurma ve otopark yapımı hizmeti Kadim Yapı Tadilat ile. Bizi arayın.